Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Hanım başlasın önce.
En önemli saygı. Birbirine saygı. İkincisi de birbirinizi dinlemeniz lazım. Saygı, sevgi zaten her zaman oluyor ama en önemlisi saygı. Saygı ve sadakat diyorum ben.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Aynen eşime katılıyorum. Sevgi, saygı çok önemli birbirimize karşı.
Tabii ki erkekler her zaman bir adım geride kalmalı. Her zaman.
Diyorsun.
Diyorum. Bak bizi kavga ettirmeden <laughs> yollayayım.
Aman yok.
<laughs> Yok yok. Doğru söylüyor.
Evet.
Her zaman sevgi, saygı.
Güven. En başı güven.
Sonrasında neler gelir peki?
Sonrasında huzur ve birbirine sadıklık. Para meselesi ortada olmaması lazım. Seviyorsa zaten sonradan para da kazanılır. Her şey kazanılır.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Sevgi. İlişkide en önemli olan sevgi. Sevgi de saygıyla başlar. Saygının bittiği yerde sevgi başlar ama sevmeye kadar bir de sevdiğini alırsan o da var yani. O çok önemli bir şey. Şimdi sevdiğini alamasan, görücü usulü evlenirsen eskiye nazaran iş sıkıntı olur ama teknoloji olarak sevdiğini alırsan benim gibi ben sevdiğimi aldım, çok mutluyum. Eşime de buradan sevgiler, saygılar diliyorum. Teşekkür ediyorum röportajıma.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Trakya'ya da selam olsun.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
İlişki, güven, sadakat, bunlar yani. Bunlar olmadıktan sonra zaten sürmez ki evlilik. Yani bana göre güven. Güven gitti mi bitti yani. Yani o hatayı bir daha yapmayacağını ben tekrar nereden bileceğim?
Hiç yaşadınız mı peki güvensizlik?
Yaşadım. Onun için boşandım ya. 20 sene oldu. Ve hayatıma kimseyi de almadım.
Sonrasında kimseye güvenmediniz.
Çocuk, oğlum 7 yaşındaydı, kızım 6 yaşındaydı. Şu anda oğlum 30 yaşında, kızım 28 yaşında. İkisini de okuttum. Oğlum pilot, kızım da hastanede doktor.
Ne mutlu sizlere.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.
Rica ederim.
Saygı, sevgi, hoşgörü, sorumluluk duygusunda olmak. Biraz da eğer saçların siyahsa beyazlatmak. Başka şey. <laughs>
Sizlerin var mı yorumlarınız?
Vallahi hoşgörüyle saygı, sevgi, başka bir şey ne olmaz.
43 yıl oldu evleneli. Daha yeni evli gibiyiz. İnşallah yeni gençlerde aynı olur ama biraz zor oldu. Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Bir ömür mutluluklar. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Kör olmak, sağır olmak, topal olmak. Her ağzına geleni söylememek, her tarafa seyirtmemek, her tarafa değil mi, her şeyi duymamak. Yani itidalli olmak, orta yollu olmak. Ben öyle diyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
İnsan birbirine saygı, hürmet, sevgi gösterirse sırrı odur.
Teşekkür ederiz.
En önemli şey para.
Evet.
Evet. Para olmayınca hiçbir şey olmaz.
Sonrasında peki neler geliyor?
Her şey para oldu mu her şey gelir.
Saygı ve sevgidir.
Saygı ve sevgi.
Aynen.
Sonrasında peki neler gelir?
Saygı olduktan sonra devamı gelir.
Güven, sadakat.
Yani.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
3S kanunu. Sadakat, sevgi, saygı. Budur bence.
Sonrasında peki neler gelir?
Sonrası akışına bırakacaksın hayatın. Bu zaten üç olduğu zaman akış devam ediyor. Hiç sıkıntı olmuyor.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Bence kadın erkeğe saygı duyması, erkeğin de kadına sadık olması evlilikte ilişkiyi sonsuza dek götürebilir.
Peki sonrasında neler gelir?
Sonrasında olmazsa olmaz tabii ki de kişisel alanlara saygı ve insanların evlendiği için bir arada yaşamalarını bırakıp kendilerini de geliştirmeyi bırakmamaları ve en en önemlisi Türkiye'de maalesef 6 ay 7 aydan sonra insanlar flört etmemeye başlıyor eşleriyle. Bunu da çözülmesi lazım bence.
Yani evlilik aşkı öldürüyor mu?
Evlilik aşkı rahatlıktan öldürüyor. Doğru dediniz.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Güven.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Vallahi evlenmesin, pişman olurlar.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Anlayış. Başka ne olacak?
Saygı, saygı, saygı.
Başka ne olacak? Saygı.
Ondan sonra sevgi gelir zaten.
Yani Biz 40 senedir evliyiz.
Değil mi?
Yani. Saygıdan başka bir şey yok. Saygı, eşini seveceksin. Eşini, işini, aşını seveceksin. Hayat arkadaşını.
Çok teşekkür ederiz katılımın için. Sağ olun. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Bence karşılıklı anlayış. Başka bir şey olamaz yani. Tabii ki maddi durumlar en önemli şey zaten onlar. Ya ama dediğim gibi anlayış, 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 başka bir şey değil yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Saygı, sevgi en önemli şey budur.
Peki sonrasında neler gelir?
Sonrasında neler gelir? Sonrasında da iyi şeyler gelir. Yani çocuk gelir, saygı, sevgi gelir. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Saygı. Saygı. Başka da bir şey yok.
Sonrasında peki neler geliyor?
Sonrası ne gelir? Bozulma niyetiyle.
Yani nasıl sağlıklı bir evlilik yürütülür?
Valla sağlıklı bu ortamda biraz zor. Ekonomiye bağlarsan sıkıntı. Eskisi kalırsa kalır. Yeni ortama, yeni gençlere Allah yardımcısı olsun. Hepsi ekonomidir. Zaten saygı olduktan sonra bence hiçbir şey olmaz, hiçbir olay olmaz. Saygıdan sonra ekonomiye bağlı. Ekonomi de bu ortamda zor. Allah gençlerin yardımcısı olsun. Diyecek başka da bir şey yok.
Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şeyler nelerdir?
En önemli şeyler birbirine uyumlu olması lazım. Birbirinin hatalarını kapatması lazım bence.
Başka daha önemli konular da var tabii. Bunun yanı sıra ekonomi çok önemli. Şimdi oraya da değinelim mi?
Buyurun.
Tamam. Malum ülkemizde ekonomi bayağı aşağıda, tabanda yani. Ne zaman kalkar ya da kalkmaz orası artık aşikar. Ama tabii milletin durumu kötü. Bunu herkes biliyor. Bunu gizlemenin bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Şimdi ama ben siyasi olarak dokunmuyorum. Genel olarak bakıyorum. Kötü yani herkesin durumu. Kimse yani refah içinde değil. Geçimi de iyi değil. Aldıkları maaş da tabii aşikar belli. 17.002 lira. Yani çoğunluğu da 12.500 herhalde alıyor. Yani ben burada yaşamıyorum da yurt dışındayım. Geleli 3 gün oldu. İnanmazsınız yani bu konuşulmaz da konuşuyorum. 1000 euro bozdurdum, 5000 lira para kaldı. Nereye gitti hesap ediyorum, dönüyorum, bakıyorum bir türlü. Yani çok pahalı, her şey pahalı. Almanya'dan bile şu an burada Almanya'nın 4 katı pahalı diyebilirim. İnan ki. O gelip de burada ahkam kesenler yok Almanya bize bakmıyor, yok bilmem efendim burası ucuz, memleketimiz tabii cennet. Ama sıkıntı çok. Sıkıntı var. Bunları göz ardı etmemek lazım. Baştakilerine de sesleniyorum. Ülkemizi bir an önce düzeltsinler, refaha getirsinler. Ona göre millet geçim sağlayabilir. Yoksa bu durumda kötüye gidiyor. Efendim şunu bunu bahane edip de yok kalkıp bu kötü, şu kötü deyip de yani milleti kandırmasınlar. Bunu herkes biliyor yani. Diyeceklerim bu kadar. Soracağım bir şey varsa
Teşekkür ederiz. Ekleyecekleriniz varsa alabiliriz.
yok.
Teşekkürler. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Evlilikle ilgili ilişkiyi sürdüren önemli şeyler bir defa en başta anlayış gelir. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an maalesef bizim bulunduğumuz ortamda kimsenin kimseye saygısı kalmamıştır. Yani evlilik kadın kocasına saygılı olacak. Kocası da ona aynı karşılık olarak saygıyı gösterecek. Ha, yeri gelir kadının morali bozuk olur, sıkıntısı olur. Kocasının onu anlayışla karşılaması lazım. Ama Kadının kocasına sürekli saygılı olması lazım. Kararlarına saygı duyması lazım. Yani geçmişten geleneklerimize baktığımız zaman, örf adetlerimize baktığımız zaman bu şekilde. Bunun biz ata babalarımızdan da büyüklerimizden de bunu görüyorduk. Ama maalesef şu an tamam ben kadınların ezilmesini istemiyorum ama kadın hakları diye bir şey çıkmış. Nasıl bir haksa biz de çözemedik. Anladınız mı? Saygı diye bir şey kalmamış. Bundan dolayı yok eşitlik yok. Ya Allahu Teala ikisini eşit yaratmamış bir kere. Allahu Teala bile şu şekil yani kadının gerek fiziksel olarak gerek doğa gereği yani erkeklerin onu koruması lazım. Çünkü zayıftır. Yani fiziki olarak da zayıftır. Ama bunun karşılığında da erkeğe saygı duyması lazım. Ama yok efendim hayat müşterektir, şu şudur, bu budur dediği zaman maalesef hiçbir şey yolunda gitmez. Bunun karşılıklı saygı sevgi olması lazım. Herkes yerini bilecek. Anladınız mı? Ama kadın kalkıp yok efendim erkekle aynı şartlardayım ben değil işte. Madem öyleyse otobüse biniyorsun, toplu tüketimlere toplu taşımalara bindiğin zaman yok bayanlara yer vere. Ben vermiyorum. Bu açık söyleyeyim. Saygısızlık olarak değil. Bazıları bana söylüyor ya bayana yer ver. Yok bunlar diyor biz eşitiz. Eşitsek sen de ayakta dur. Öyle mi değil mi?
Ben veriyorum. Orada biraz çok güzel konuştun. Lafını balla kestim.
Bak özür diliyorum. Şunu demiyorum. Yaşlı eyvallah. Başımızın da. Yaşlı erkek de olsun. Evet.
Bir kelime söyleyebilirim mi? Bir kelime tamam mı? Kadın dedin ki zayıftır. Kadın zayıf değil. Kadın güçlüdür. Kadın direnişlidir. Kadın gökyüzüdür. Kadın anamızdır. Kadın her şeydir. Yani örf adeti bozmuşlarsa bir avuç karınca var ise bir avuç karıncanın içinde 3-4 tanesi ölür. Ama erkek dedin mi zaten yöneten erkektir. Erkek erkek olacaksa kadının koltuğu varsa, evi varsa, parası varsa, her şeyi varsa zaten o kadın evinden bağlıdır. Kadın çok iyi. Her şeyi anlatıyorum. Kadın bir meyvedir. Kadın da saygılı olmamız lazım her şeyden öncesi. Hani yerde veririm, kalkarım da, otururum da. Zayıf değil. Çünkü erkekler çok zayıftır. Direnişli değildir. Ben erkek olarak söylüyorum. Erkekler zayıftır. Neden zayıftır? Nefsine uyuyor, içki içiyor, çalışmıyor, evde geç geliyor, eve geç gidiyor. Yani istediği her şeyi yapıyor, ben erkeğim. Öyle olmaz. Tamam, neden olmaz? Çünkü analarımız böyle bizi yetiştirmedi yani normal olarak. Analarımız seninle aynı örf adetteyim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ya öyle de şimdi mesela şu şekilde bazı kanunlar çıkıyor. İşte kadınları kanunu şu bu. Bundan 100 yıl önce kanun mu vardı? 200 yıl önce kanun mu vardı? 1000 yıl önce kanun mu vardı? Bunlar hepsi geleneksel olarak devam ettiği için yani kadının koruma ihtiyacı var. Ama O dezavantajını da erkeğin avantaja çevirmemesi lazım. Yani ne demek istediğimi herkes anlıyordur. Yalnız kadın da yok benim hakkım var, yok şu var, yok bu var. Ya zaten bizim İslam kültüründe kadına en çok değer verilen toplum yine bizim toplumdur. Öyle mi değil? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar eskiden ne olarak kullanılıyordu? Köle olarak, çok affedersiniz. Yani nedir? İşte yatak işini gördüm mü her işime yarar, şu bu derken. Değil ama bizim dinimiz kadınları da yani yaşamsal olarak eşit gördü. Yalnız fiziki olarak onların koruma ihtiyacı var. Kadın savaşabiliyor mu? Bugün bir orduya eskiden kılıçlarla savaşıyordular. Kadın savaşabiliyor muydu? Değil. Erkek korumacıdır. Tamam. Ama kadın da bunun üstüne çıkmaması lazım. Kadının işi nedir? Evine bakacak, çoluk çocuğuna bakacak, eşinin hizmetlerine bakacak. Eşi de onu en güzel şekilde başının üstünde taşıyacak. Ama ben anlamıyorum. Televizyonlara çıkıyorlar. Yok kadın hakkı, yok kadın hakkı, yok kadın. Ben anlamam hangi haklardır? Bugün biri bir kadına saygılı değilse 50 tane kanun da çıkarırsan saygı kalmaz. Saygısızlık yine devam eder. Benim demek istediğim bu şekildir. Bence karşılıklı saygı, sevgi. Herkes yerini bilmesi lazım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evlilikte ilişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
En önemli şey ilkin birbirini sevmek ve saygı ve saygıdır. Yuvayı beraber kuruyorlar, beraber devam ediyorlar. İyi günde kötü günden beraber olmak en güzel, önemli olan ilişkiler bunlardır. Ondan sonra erkek gidip çalışacak önemli ilişkilerinde şimdi getirip evden evin içine hanımına verecek. Hanım da en güzel şekilde hem kocasını güler yüzü karşılar, hem de çoluk çocuğuna bakar, hem de meyve olarak meyve meyveyi veriyor. Önemli ilişkiler budur.
İlişkiyi sürdüren en önemli şey nedir?
Güven. Karşılıklı güven bence. Tek bir cevabı var, güven. Başka bir şey yok.
Ali İmran suresi 73'e göre kalpten hidayete ermeyi dileyeceğiz. Hidayete erdiğimiz zaman kalbimize sevgi yerleşecek. Birbirimizi Allah için seven insanlar olacağız. İşte sahabeler, Osmanlı hep böyle yaşamışlar zaten. Sahabeler de birbiri için hani diyor ya anlatırken hiç kimse yoktur ki birbirinin evini yardım etmesin. İnsanlar hepsi birbirine yardım etmişler, birbirini sevmişler. Nasıl? Hidayete ermekle oluşuyor. Bu sevgi tohumları kalbe sadece hidayete ermekle yerleşiyor. Nedir hidayet derseniz, hidayet Kur'an-ı Kerim'e göre yaşarken emanet olan ruhun Allah'a ulaşmasıdır. Kim dilerse kalbinden o hidayete erenlerden olur. Yani kalpten dilemekle hidayet kalbe yerleşiyor. Ey yüce Allah'ım! Bunca ermiş evliyalar, sahabeler yaşarken ruhunu sana nasıl ulaştırmışlarsa ben de onlar gibi yaşarken emanet olan ruhumu sana ulaştırmayı diliyorum yüce Allah'ım.
Ne olur benim duamı kabul et. Beni hidayete erenlerden kıl. Bunu kişi kalbinden dilemesi gerekiyor. O zaman kalbe sevgi tohumları yerleşecek. Eğer hidayete ermeyen bir insansa kavgalar hiç bitmez ki o evde. Kavgalar hiç bitmez. <laughs> Birbiriyle tartışan, birbirini yemeye, ezmeye çalışan çoluk çocuklarımız da aynı şekilde büyüyorlar. Hidayete ermeden büyüyorlar. Oysa Enderun'da Enderun vardı. Osmanlı'da Enderun derdi hani. Evet. Orada kimler onları eğitirdi? Ermiş Evliya, dönemin evliyaları kimdi Mürşide Osman'ın şeyin? Şeyh Edebali vardı. Mesela ne öğretiyorlardı? Kur'an'ı öğretiyorlardı çocuklara. Enderun neydi? Kur'an öğretilen mekteplerdi. İşte onlara hidayeti, Kur'an'ı hidayeti öğretiyorlardı. Kalbe sevgi tohumlarını yerleştiriyorlardı. Ne yapıyorlardı? Savaşa gittiği yerlerde Osmanlı ne yapıyordu? Yaşasın Osmanlı geldi bizi kurtardı diyordu. Kurtardılar, kurtardılar. Çünkü adaleti getiriyordu. Adaleti kim getirir? Birbirini seven insan. Yaradandan dolayı seven insan. Yaradandan dolayı. Şimdi kişi de evliliklerde de eşimi severim yarattığı, Allah yarattığı için. Kalbe hidayet girerse ancak insanlar birbirini sever. Kalbe hidayet girmezse insanlar birbirini sevemez güzel kardeşim. Önce hidayete ermeyi dileyeceğiz inşallah. Birbirimizi sevebilmek için Kur'an-ı Kerim'deki Ali İmran suresi 73'e göre üzerimize farz kılınan hidayeti dileyeceğiz. Hidayet dilemekle yerleşiyor kalbe. Kim dilerse onun kalbine yerleşir. Hani hadisi şerif var ya, ey insanlar ölmeden önce ölünüz. İşte bu ölmeden önce ölmek, ölmeden önce emanet olan ruhu Allah'a ulaştırmayı dilemek. Kalpten kim dilerse onun kalbine yerleşir inşallah. Sonrasında da mürşide tabiyet vardır Kur'an-ı Kerim'de. Biraz derinleşmiş oluyor konular ama bilenler bilir. Hidayete eren insanlar mürşidin elini öperek tövbe alırlar. Ve zikir dersi verilir onlara. Zikir dersi verilir. Bir zikir, zikir Allah zaten. Allah, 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 Allah. Yerler, gökler, taşlar, kuşlar hep Allah'ı zikrederler. En az insanlar. İşte bunu bilmedikleri için mürşide tabi olan insan zikrine sarılır. El öpen insan zikir dersi yapar. O zikir dersini yapan bir evli karı koca birbirinin asla kalbini kırmaz. Asla kalbini kırmaz. Sabahtan akşama kadar dili Allah diyen bir karı koca birbirinin kalbini kırmaz. Çocuklarını da o Allah sevgisiyle büyütür. İşte hep onları eğitirken Allah sevgisi verir. Ne diyor Hazreti Ömerler, Hazreti Aliler? Ey Ömer diyor, neyi bıraktın? Her şeyini verdin Allah yolunda, her şeyini verdin. Ne bıraktın çocuklarına? Allah ve Resul sevgisi. Var mı şimdi Allah ve Resul sevgisi eken çocuklarının kalbine? O çocuğun kalbine ekilmişse Allah ve Resul sevgisi o zaman sevecek. Evlendiğinde o zaman birbirini sevecek. Allah korkusuyla, Allah sevgisiyle birbirini sevecek. Zikir dersi yapan, mürşidine tabi olan böyle bir aile. Birbirini seven, birbiri için yaşayan. Peygamber Efendimizin ahlakı nedir?
Ya Allah'tan bahset ya sus. Şu anda bizim yaptığımız gibi ya Allah'tan bahset ya sus. Yani birbirini seven insan, birbirini seven aile, hidayete eren, rüştüne tabi olan, zikir dersini yapan ailedir. Biz bunu biliyoruz, bunu yaşıyoruz inşallah. Herkesin de bunu <laughs> yaşamasını tavsiye ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Allah razı olsun.